Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Yüksel abi jungle Brand aldım. Rito Brand'i support'tan çıkartmak istiyormuş. O yüzden bir jungle'a buff attı. Ama ne kadar buff bilmiyoruz, ona bakacağız. Yani sanki aman aman aş. <laughs> Aslında QW yapsam daha fazla vurur, daha iyi olurdu. Bakalım abi jungle dönebiliyor mu? Onu test edeceğim. Yani bunlar test edip inşallah bufflamışlardı. Şöyle yaparsanız daha fazla vuruyor. %30 muydu? Öyle bir şeydi. 75 15 artı şey var. Bilmiyorum artık kaç ediyor. Dönemiyor. Yok. Ormanımız biraz zor dönüyor arkadaşlar. Öyle bahsettiği kadar yok yani. Yalan dolan iş. Ne? Yani yakıyor, güzel yakıyor da çok hasar yiyoruz. Armor etmiyor mu anlamadım. Tamam, bunu da aldık. E açınca rahatlarız ama bir dakika. Şu an 3'lerdeyiz ondan bence. 3 olalım ama oradan anlaşılır abi.
An enemy has been slain.
Şuradan anlaşılır abi. Aa, buraya vardı atmış adam. Şu almacı. İyi, şu an rahat dönüyor ya. Bence. Baksanıza. Bir hızlandı. Pasif hızlandı. Nasıl atarız? 3.30 önce dönebiliyorsa iyidir. Dönemiyorsa kötüdür abi. Şöyle yapalım bir. Şöyle Q, E, W yaparsam daha az döner bence. Değil mi? Yani hit yemiyor zaten. Bu Q'yu öyle harcamasak da olur. 3.20. Kota bastık. 3.13 iyi. Çok iyi lan. 3 lirada rahatlıyor arkadaşlar. Bunu keseriz. Her yeri keseriz ya şu an. Gankler de güçlü bence ama. Gelmedi, okey. Bu ne abi? Ne abi? Ne abi? Geliyor mu? O ne? Abi ölecek bu. Vur abi. Ne yaptı anlamadım. Her şeye basıp geldi o.
Enemy has been slain.
Manyak lan. Kaç. Adam manyak. Ruh hastasını gördünüz mü arkadaşlar? Manyak lan herif. Her şeye bastı adam beni kesmek için. Kaç oğlum yarın. Ona bir gankleyelim ya. Manyak çok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Deli lan. Harbi ruh hastası ya herif. Kafaymış ha bunlar. Vallahi bak. Onu alacağım. Onu alacağız. Topu gank atacağım ben. Dümdüz gitsem ganklesem ya çocuğu. Talon ama. Biraz uzak mı kalacağız? Peki abi. Tamam, jungle'da güçlüymüş, onu öğrendik.
Bunun flash'ı vardır ya. Kaç kere öleceksin lan? Ölmüyor herif.
Ally has been slain.
Aa neyse, okey okey. It's okey abi, pek bir şey olmadı tamam, okey. Aha Viego burada. Tamam bunları gel gel. Bunu keselim gel. Go go go. Oyna abi. Oyna. Oyna oyna. Lan ölme lan. Aha biz öldük. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bunu keseriz biz dönüp. Keseriz ya bence. Ne diyorsunuz abi? Scuttle'ı alacağım. Geliyor mu lan? Burada bence kuşlarını kesiyor ya. Aynen. Güzel flash'ını aldık. Okey, biraz kuşlarını resetleyebiliyoruz. Okey, güzel güzel. Bayağı bir darladık çocuğu abi. Flash'ını aldık bunun. Vladimir öldü mü orada? Ölmüş galiba. Ha iyiyiz ya. Oha çok vuruyor ha. Bu ne? Tek attım. İyi vuruyor, iyi vuruyor. Tamam güzel, beğendim. Ama bir dakika, bota koşmam lazım. Buraya ikili var acı. Yine vuracaksın mı? Yine vursalar da iyiydi, gözüktük. Galiba. Aynen. Öldük galiba. Yardım lazım. Öldük. Milyonlar sararsa bizi belki. W's kadir. Anlaki oldu ya. Bir yardım gereği değildi. Neyse. It's okay abi. W's kaldık. Kesiver şunu. Diyeceğim de oraya Viego geliyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Bot 9'da geliyor. Okey. Orman dönelim. 6 olalım. Minyon çok vurdu. Minyon. Aha vur oğlum. Lan oğlum vursa kesermiş. Niye flash attı kaçtı lan? Kaçmasa keserdi. Support'tan korkuyor. Yarın yatıyor. Mid yatıyor aşağı. Okey hallederiz. Aa toptaymış Viego. Bizim ormana girmez inşallah. Ha red'e çıktı. Red'ini çaldım çocuğun ya. Ama bir can ama red daha önemli. Bu adam kaçar bizi görünce.
Geleceğim az daha yani şunu alayım abi. Alt olmam lazım. Bunu keseriz.
An ally has been slain.
Hadi. Kötü oldu bu. Ben niye alt olamadım ya? Hacı.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Süper bedava kill abi. Vur oğlum. Enayi görmüyor beni.
You have slain an enemy.
Tamam gidebiliriz aga. Ejder'i alacağım. Bakalım Ejder nasıl alıyor. Benim ormanda olabilir Viego şu an. Bir tek üzüyor beni bu durum. Bunu bilmiyoruz. Var yok bir şey yok. Benim ormandaysa üzer ya. Büyük ihtimal benim ormanda arkadaşlar. Adam ormana dönmem lazım. Çok geri düşeceğiz yoksa. Ya da Ejder de çok rahat kesiyor. Bayağı hayvan gibi buff atılmış. Jungle oynar bu arkadaşlar. Güçlü. Hoşuma gitti yani. Fena fena fena. Böyle yapacağız. Gördünüz mü? Tek attık. Orman demiştim. Go. Ama ben orman demiştim arkadaşlar. Adama tek attım aga. Ha? Adam tek yedi. Güzel güzel güzel. Bunu alalım. Benim ormanda oldum biliyordum ya. Red'imi de almış. Belli yani, bariz belli. Oradan dümdüz girdi. Baktı güzel temiz. Çok iyi değil. Scuttle'ı bir şey almış. Blue'su var ama alamam. Adam dop gelecek buraya. Bey atmamız lazım. Para çok. Eyvallah. Pek gerek yok ama canı sağ olsun. İstiyorsa gelebilir tabii. Koyduk base'i. Parayı harcayalım. İnanılmaz güçlüyüz ya. Şu an var ya o kadar güçlüyüz ki anlatamam. Bence bota gidelim. Botu keselim. Kuleyi açalım. Ya da mid'e mi gidelim? Bota gidelim ya. Bugün bugün diyor Viego. Viego falan tek yiyor ya bizden. Acayip bir güçlü ya yani. Beklemedim bir güçlü arkadaşlar. Ben bayağı böyle troll olur dedim hani. Ha, oynarız filan. Kötüdür dedim ama bir hani 3 level'a biraz eziyet sonra üf baksana jungle clear ha. Bayağı iyi lan. Üf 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 üf. Yok ettik yani. İtem bitten orman su gibi orman dönüyor çar. Ben burayı kestim abi. Gel gel gel.
Öldük galiba. Bana kimse yardım etmiyor abi. Ölsene yanarak. Tamam güzel Word. Word güzel de bir yardım. Bir yardım alsaydım. Alandan bir yardım alsaydım ya. Oturup izlediler benim ölüşümü. Takım fena. Aslında Ryley bu item bitirmesek olur ama ormandan önce bitirmek daha mantıklı. Şunu alalım ya. Ya şöyle mantık. Aa bak burada adam. Kaçtım bir anda kanka oradan ya. Bir de bir gidelim biz. Çocuğu darlıyorlar. Ah, dur bakalım bir. Şu belimiz. Bu arada arkadaşlar bele baktırdık doktora. Çok kötü bir şey yok dedi. Fizyoterapi lazım dedi. Zorlama dedi. Otur dedi. İğne verdi. 3 tane de hap verdi. Okeyiz yani. Yavaş yavaş geçireceğiz onu. Topa gidelim bence. Geri taşır ya. Çocuk bağımlılık taşır bence. Bizi kesmesin de. Var lan bir şey mi burada senin? Yok. Aha, onu geliyorum bekle. O smite önemini anladınız mı? O Varus biraz geç kesseydim arkadaşlar şey ölmeyecekti. Ölür lan. Baksanıza. <laughs> Oh, çok vuruyor. İnanılmaz fazla vuruyor çar oğlum. Bayağı beğendim ya ben bu jungle brand'i. Oynarım. Oynarım abi. Bir tane hesap master kasacak da onu oynarım. Adama öyle bir şekil yaptık ki herif önünü göremedi arkadaşlar. Git baba. İt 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 aslan. Bu arada videoları şöyle like atın arkadaşlar. Böyle olmaz ha. Az geliyor like'lar. Hiç mutlu değilim. Ulti bassam Morgan'ı ölürdü galiba ya. Buraya bassa. Tam Morgan oyna lan. Vur acı. Keseriz gene de keseriz. Go. Kes tekleriz. Parmasana parmağı. Parmağın lan. Adamı keseriz geldi gibi. Devam.
Your team has destroyed a turret.
Adam tek yedi.
You have slain
Aa, güzel abi, buna gidelim şimdi de. Flash'ı da attı enayi.
an ally has been slain.
Oyna oyna.
An enemy has been slain.
Yok mu bir şey, oynarım oraya. Korktuk heriften öyle mi ya?
Double kill.
Arkadaş adam ready var ama okey, alalım burayı. Tek atıyorum zaten. Hı. Burada adam. Oynarız ya buraya. Oyna abi, adam öldü zaten.
Turret plating will fall soon.
Güzel de oynadık burayı.
Tamam, öldü o. Ona da bir şey hadi aslan parçası. Güzel, Blue'umuza gidelim hemen. Ölmedim o. Mejai'yi alacağım. Rayla tamam da Mejai'de oynarım şu an. Adama gank atıyoruz. Herald alıyoruz. Yani reis gank atıyoruz. Herald alıyoruz.
Enemy has been
Direkt küfür ediyorsun yani. Ayıp sana ya. Allah yardım etmeyin ya kimseye abi. İnsanlar harbi katıksız olmuş ya. Adama gank attık. Herald açtık. Bir sürü asist kill aldırdık. Bok gibi geriden geliyor herif. Kanka eline sağlık demiyor. Streak diyor. Garip ya cidden. Bizim milletten bir bok olmaz acı.
shut down.
Böyle niye böyle? Bu insanlar niye böyle oldu ya? Eskiden böyle değildi abi TR. Bak serverda 12 sezondur oynuyorum. Çok düzgündü abi insan. Ciddi söylüyorum ya. Biri ölürdü sövmezdi. Hayırlı çok zevkliydi. Full sporcu oynuyordu. Şimdi tamam böyle aptal saptal oyun oldu. 2000'ler midir nedir yeni nesil? Niye böyle ya? Nasıl bir nesil abi? Garip yani. Valla çok garip. 9-3 oynuyoruz, adam bana oyun öğretiyor. Enteresan. Yeni nesil de sıkıntılı ya. %80 sorunu yeni neslin abi. İnternetten böyle izliyor böyle. Şimdi şu insana bak arkadaşlar, sorun ne biliyor musunuz? Aileler çocuklarla ebeveynler ilgilenmiyor. Çocuğun eline veriyor iPad telefonu. Sussun diye. Anladınız mı? Çocuk susuyor.
Turret has been destroyed.
Adam öldü kanka. Adamım var ya. Patlattık ya. Nereye kaçacağım merak ediyorum. Ama flash'ı varmış. Yakalarım ki. Mecai mi yakalarım?
Rampage.
Kaçamaz abi, Mecai diye bir gerçek var. Mecai ne kadar güçlü gördünüz mü? Ama bu ne?
An ally has been
Allah bana verme onun gibi. Yanarak ölür bence ya. Baksanıza. Okey. Bunun flash'ını aldık. Güzel. Bir iPad telefonu veriyorlar. Çocuk bunu izliyor ya acı. Oradaki böyle ben mesela görüyorum. Manava gidiyorum abi. Çocuğun elinde telefon böyle mal mal şeyler izliyor böyle. Reels'ler falan. İğrenç iğrenç şeyler izliyorlar. Çocuklar gerizekalı oluyor ondan sonra. Çok kötü abi ya. Büyüyorlar, oyunda geliyor işte takımımıza. Adam yardım ettik. Adam bize küfür ediyor. Yok mal mal skill atıyorsun diyor. Yani 9 bak skora bak, farma bak. İnanılmaz iyi durumdayım. Küfür yiyoruz adamdan.
Team has destroyed a turret.
Garip yani. Daha ne yapabilirim? Hani enteresan. Böyle bir şey egoları var böyle. En iyi onlar, mükemmel onlar, süper onlar, her istekte olmak zorunda, verilmek zorunda. Böyle iğrenç bir nesil ortaya çıktı. İnşallah düzeltirler abi. İğrenç mide bulandırıcı bir nesil yani.
Burada keserim ikisini de şimdi gideceğim. Basıyorum buraya.
An enemy has been slain.
Ölecek ki o ya. Lan herif bizi kesti lan. E biz della ha. Tek R'yle girsek olur ya aslında.
Unstoppable.
Değil mi? Daha iyi olur. Baron bizi keser. Orman dönmeye devam edelim.
Been slain.
Yaradın acelesi yok. Daha yeni aldık zaten. Şöyle alalım. Bir orman dönüp bezleyeceğim ya.
Your team has destroyed a turret.
Burayı da alacağım bu arada. Affetmem bilirsiniz. Bir farm varsa affetmem. Bunlar geziyor. Şuraya şey salacağım herhalde. Lan çık oğlum gel, ne yapıyorsun?
Ally has been slain.
Lan çocuk. Ne?
Your team has destroyed a turret.
Ping yedik. Yapacak bir şey yok yani. Uzam. Geri çıksan korurdum. Adam üstüne koşuyorum bir canla. Şöyle yapın. Buna Q, E, W. Hem hepsi daha fazla teklersiniz. E sekince yakıyor ya. W yakana fazla vuruyor. Unit says R Blaze attack diyor. Oğlum bu ne İngilizce bu. Hasar yiyen unitler diyor. Yanan unitler diyor. Fazla diyor hasar yer diyor.
Killing spree.
Anladınız mı? Öyle bir şey işte. Şuradan ben base'imi atayım. Çok fazla para birikti bizde.
Ally has been slain.
Para bir yiyelim. Rayla'mız çünkü bizi çok öne getirecek. Rayla alırsak skill'leri skalamayız. Q'su ince yani. Çok kalın değil. Morgana Q'sundan bir tık daha ince olması lazım. Direkt bunu alacağız. Bu şampiyon olayı abi yakmak. Yani böyle anlık yüksek hasar beklemeyin. Adamları yakın sürekli abi. Durmadan yakın. Pasif vuruyor çünkü. Max health bak %20 max health diyor abi. Maksimum canı %20'si kadar vuruyor. Adam da tanksa tek yiyor adam. Böyle koydum smite tek yiyecek zaten. Görüyorsunuz hasarı. Tek atıyor ya. Yani item olarak çok önde değiliz ama 3 yükte bildiğiniz tek atıyor yani. Şunda vurdum iyi. Hiç ellemiyorum. 3 skill. İnanılmaz buff yani. Bu çok büyük bir buff arkadaşlar.
Shut down.
Koş koş koş.
Dominating. An enemy has been slain. Double kill.
Adam neyse okey. Öldü ya. Oynayamaz ya adam, çok aşırı bozuk yani bizim içeri. Yürütmüyor, tek atıyor, mahvediyor. Yani 2.5K böyle vurmuşuz zaten sadece. Brand Jungle harbi OP'miş ya.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Al kanka farmı.
Has destroyed.
Adam orman döneceğiz. Space'yiz ondan sonra.
Baksana acı tek attık. <laughs> Tekliyorum dümdüz. Bunu yapmasak iyiydi. Neyse bu da yanınca tek yiyecek bu arada. Çok fazla vuruyor yani. Buff harbi buff olmuş. Bizim orman dönüyor çocuk. Çok güçlü önde olması lazım, dönüyor. Biz çok gerideyiz çünkü kötü oynuyoruz. Dönmek zorunda. Şunu alacağız. Yoga best item AQ diyor. Alınıyor ya. İki item Kraken alınıyor. Şunu alalım. Adama da yüklenmeyin abi. Adam yani Kraken almış ne olmuş yani. Şunu alalım. Kraken almış değil mi? Doğru item alıyor abi adam. Adama ne yükleniyorlar ki? Aha. Ejder Baron gitti galiba bir anda. Sattı bizimkiler. Flash'ımız da yok. Vladimir biraz korkutuyor beni arkadaşlar. Gelin kurdumu çalıp taşıyacak bize. Geldim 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 geldim. Adamlar mahvettim. Adamlar var ya yamuldu arkadaşlar. Uf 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 uf. Yakalarım ben onu ya. Az koşuyor. Bayağı hızlıyım ben.
An enemy has been slain.
Bunu yerse ölür. Tamam. Tertemiz tertemiz. Vurmuyoruz, tek atıyoruz abi adamlara. Nasıl hasarlar ama? Süper değil mi? Ne alalım? Ejder önemli. Mecai'miz 25 yaptık. İtem de bitti galiba. Yani şuraya dönersek bitecek. Yogan yemedi, küfür kalmadı. O adam da aslında adam ilk defa yürüdür böyle bir şey. MR bot alsa diyeceğim ama kurtarmaz ya. Brand çok vuruyor arkadaşlar. MR bot, armor bot ne alırsanız alın. Yani bütün MR'ları çekin. Şampiyon gereksiz fazla vuruyor. Nasıl yakıyor hasarlara bak. Allah'ım süper çar ya. Güzel olmuş. Abi jungle'da böyle cana göre vuran şampiyonlar şu anda güçlü. Çünkü tank oldu bütün jungle şeyle canavarı. Ölmüyorlar. Ritop hepsini buffladı. O yüzden bu çar baksanıza abi bu ne yani? Tek attık lan. İnanılmaz hızlı clear atıyor. Orman farmına bakar mısınız? Saçman daniskası yani tek attım bak. Yarısı boşa gitti. <laughs> Yani bu bayağı OP bir şey olmuş ya.
An ally has been slain.
Tek attım orada.
An ally has been slain.
Kaç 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 kaç, yakalanmasın bizi. Kaç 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 kaç.
Enemy has been slain.
Kaç kaç. Ego'yu da kovalayalım abi.
Kill.
Ego'yu da kovalayalım. Ne kadar mı ya? Kaç koşuyor lan bu? Benden aynı koşuyor. Allah Allah, herif benden aynı koşuyor. Çok garip. Enteresan. Botu da yok. 401 koşuyor. Çime girip hızlandı galiba. Ha, smite'dan mı çok iyi. Yani vurmaya gerek yok. Ölüyor zaten. <laughs> 3 skill'e jungle kesiyorum. Çok iyi oğlum lan. Aşırı OP. Gidelim, bu item de bitti. Şimdi en son şey alacağım abi. Shadow Flame alalım, Rabadon mu? Shadow Flame alalım ya. Böyle bir nüfus alacağım. Yani ölsünler. Rabadon'a gerek yok. Hatta bir tane şunu alayım. Oyun biter. Baron'la bitiririz oyunu. Go Baron ya.
16 olmuşuz zaten. Bir tane ulti atsak GG. Herifler yürüyemiyor zaten. Yaklaşamıyor. Tek yiyor. Bir de yani mid oynayınca bu kadar rahat farm atamıyorsunuz. Botta bu kadar rahat farm atamıyor. Mid'de çünkü gank'e çok açık bir şampiyon bu. Yani farm tık zor. Hani çok fazla vurmanız gerekiyor ama jungle hem rahat dönüyor hem de gankleri çok güçlü abi. %100 adam kesiyorsunuz yani. Abi Baron'u bir koydum. Baron yamuldu abi. 1500. Oha! Smite'dan fazla patlama hasarı. %25. %002 max AP alıyor ya. Çok da bilmiyorum, şey gerek yok gibi. Bunlar iyi alıyor da. Niye ona E attım bilmiyorum. Burada bir şeyler dönüyor. Ne oluyor? Kaşınıyor bir çocuk. Keser misiniz ya? Çok kaşınıyor. Ölür o ya. Skill atmaya. Yani üşendim adama skill atmaya. Öleceği belli çünkü. Geliyorum. Adamları deldim arkadaşlar. Deldim. Of. Çok iyi çar ya. Aşırı OP oğlum, bu ne? Oynayamıyorlar, yok. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Aşırı OP. Elimiz ağrı, dikleştik iyice. TY Brand diyor GG. Abi adamsın ya Kate. Teşekkür ederim. Abi adam teşekkür et taşıdığımız için ya. Ben canlı yerim ben. Efendim çocuk işte. Tüm kolu geldi yerinden. Allah Allah, neymiş abi. Aha, adam tek yedi abi. Zoom. Oğlum ne biçim vuruyor çar. Abi koyduk, adam bayıldı abi. Oha, bu da tek yedi. Oğlum yanarak ölüyor herkes. Bana gelen Brand, bana gelen Brand. Çok iyi ya. Oğlum mükemmel ötesi bir şey. Ultiyi bitki yere atın. Ve içeriye bir tane EWQ atın abi. 3 kişi düşüyor. Güzel. Yani bunu spamliyorsunuz. Bu nerf gelir mi bilmiyorum. Yani bu buff'tan sonra bunu spamleyin abi. Bu direkt size lig atlattırır. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü bazen böyle bir buff geliyor. Buff mesela çok böyle üstü mü buff yani. Böyle olmaması gereken buff. Çünkü 3 skill'e komple camp dönüyorsun. Yani skill at git diğer camp. Skill at git yani beklemeye gerek yok başında. Atıp gidiyorsun ki canları çok fazla zor dönüyor ama EP göre vurduğu için %26 yani 4K ise hani ne vuruyor abi? 1K vuruyor. Öyle bir şey vuruyor işte. Mükemmel olmuş. İyi de iyi de çıkın. Görüşürüz. Bay bay.